Selam arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. <clears throat> Affedersiniz. Ee, teknik açıdan KOZAA, KOZAL ve İPEK hisse senetlerindeki son durumları paylaşalım. Ee, arkadaşlar geçtiğimiz videoda biliyorsunuz bir e, obo görüntüsü olma ihtimalinden bahsetmiştik. Teknik açıdan e, görüntünün şöyle hemen kısaca e, bir hareket alanını oluşturmaya çalışalım. Biz e, teknik açıdan demiştik ki şu bölge bir e, sol omuz, şurada bir sağ omuz oluşturmuş. Hani şurada da şöyle bir alan oluşturur mu diye e, planlar yaparken e, güçlü gelen hareketle birlikte yukarı doğru ikili tepe hattına doğru ilerleyen bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Yani bizim sağ omuz e, direnç bölgesini geçtikten sonra yukarı doğru güçlü şekilde ikili tepe direncine doğru giden bir harekete dönüştüğüne şahit olduk hep birlikte. Teknik açıdan zirvesel bölgesi altmış iki kırkta olan hisse fiyatlaması ikili tepe direncine çok yaklaşmış durumda. E, bu ikili tepe direncini bakalım ne şekilde geçip geçemeyeceğine hep birlikte şahit olacağız. Teknik açıdan R S I ve momentumun aşırı alım bölgesine gelmiş olması, hacimlerin de ortalamaların üzerinde bu yöne hareket ediyor olması hisse fiyatlamasının güçlü hareketini bu yöne doğru, yani bu altmış iki kırk direncini bir tekrar test edip işte bu bölgeyi kırıp kıramayacağı önemli olacak. E, teknik açıdan biliyorsunuz e, altın piyasasındaki de yukarı doğru hareketlenme hissenin bu fiyatsal oluşumunu destekliyor. E, üst bölgeye ilerlerken hisse fiyatlamasının yakın destek bölgelerinde elli altı elli, elli beş sıfır beş, elli iki yetmiş beş, elli üç altmış altı aylık pivot değeri önemli değer bence. E, eğer böyle bir burayı test edip geri dönme eğilimi gösterirse aylık pivot değerine doğru bir onay için geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum teknik açıdan hisse fiyatlamasının. E, zira baktığımızda bu bölgede E M A iki yüz otuz üç seviyesinden verdiği güçlü tepkiyle hisse fiyatlaması kırk üçlü seviyelerden altmışlı seviyelere kadar hızlı bir trend oluşturdu. E, bu trendin düzeltme eğilimiyle birlikte tekrardan E M A ortalamalarına ve aylık pivot değerine doğru çekilme ihtimali güçlü olabilir. Şu an için hisse fiyatlamasında güçlü bir trend, e, hakimiyeti söz konusu. Bu noktada sıkıntı yok. Biz geriye dönüşte yakın destek seviyesi olarak ifade etmeye çalışıyoruz. Böyle saatlik periyotu aldığımızda arkadaşlar olayı daha net göreceksiniz. Yani teknik açıdan yakın trend desteğinin E M A yirmi bir şeklinde çalıştığını gayet güzel görebiliyorsunuz. E, bu bölgeyi, e, E M A yirmi birin altındaki kapanışlarda, e, teknik düzeltme E M A elli beşe sarkmalar söz konusu olabilir. E, bu durumda, e, genelde biliyorsunuz, e, H U L on dört elli yüz kesişimleri önemli oluyor. Bakın yakın trend desteğinin bir ihlali de var şu bölgede R S I'da ama aşırı alım bölgesinde olduğu için, e, o kadar önem verilmiyor gibi gözükse de hani teknik açıdan burada bir uyumsuzlukların, e, görüntüsü hakim. Yani rezonans, trend rezonansına uygun hareket etmediğini görüyoruz. Alsatların çokça olduğu bir bölge oluşturmuş. Bu noktada bir dinlenme eğilimiyle birlikte geri çekilme eğilimi gösterebilecek hareketlere şahit olabiliriz. Ee, özellikle H U L yüz üzerinde, e, kalıcı olması önemli olacaktır ki çok yakın değerler birbirine girmiş durumda. H U L on dört elli yüz değerleri saatlikte bir kaos bölgesi oluşturmuş. Ama görüntüyü şöyle dört saatliğe çektiğinizde olay daha netleşiyor ve berraklaştığını göreceksiniz. Teknik açıdan şu an için H U L on dört seviyesi altmış yetmiş beş, direnç olarak önünde altmış iki kırk var. Geri çekilme alanlarında baktığımızda H U L on dördün elli beşli seviyelerde olduğunu görüyoruz. Ee, yine teknik açıdan özellikle saatlik periyotta hisse fiyatlamasında arkadaşlar şu bölge, yani E M A yirmi bir seviyesi çok önemli destek bölgesi olarak e, görüntüsünü koruması gerektiğini söyleyebiliriz. Alt kırılımlarda düzeltme ile eğilimiyle birlikte elli beş altmış beş ve alt bölgede elli iki elli beş seviyelere geri çekilmesi e, makul karşılanabilir, yani düzeltme olarak görülebilir. Teknik açıdan dediğimiz gibi üst bölgeyi aşıp koparabilmesi için altmış iki kırkın üzerine geçişler yapması gerektiğini ifade edelim. Hani teknik performans açısından oldukça güçlü ve güzel bir trend yakalamış ve bu bölgeyi artık yakın destek bölgesi olarak kullanıp kullanılmayacağını göreceğiz. Hani burada iki bölüm arasındaki destek alanı şurasının destek alanı olarak da kullanabiliriz. Hani geri çekilmelerde tutunma alanı bir önceki tepe bölgesi, şöyle bir burada bir V şekli var. Bu V'yi katlamayla birlikte işte şu fiyatlara gitme eğilimi de gösterebilir veya buradaki çanağı katlama eğilimiyle birlikte hisse başka olaylara dönüştürebilir kendini. Ama burada bir çanak yapıp yanına kulp mu yapacak yoksa burayı direkt kırıp mı geçip yukarı doğru yoluna devam etmiş, etme, etme, etmek isteyecek? Onu hep birlikte önümüzdeki hafta göreceğiz. Yani teknik açıdan son dört beş günlük mumu çok hızlı ve güçlü şekilde ilerlediğini görüyoruz. Hacimler de günlük periyotta güzel. <clears throat> Bu bölgeyi kırabilecek potansiyele sahip olduğunu ifade edebiliriz. Teknik açıdan gün içerisinde gördüğü en yüksek seviyesi altmış bir altmışta kendi direnç, yakın direnci diye ifade etmiş olalım KOZAA hissesinde. Ve çok da uzatmadan videoyu hemen KOZAL hissesine geçmek istiyorum. Teknik açıdan arkadaşlar günlük KOZAL hissesinde baktığımızda şöyle bir düşen kırılımı yapma eğilimi içerisinde olduğunu gördük. Ama üst bölüme kendisini taşıyamadı. E, grafikteki şu e, destekleri biraz azaltarak görüntüyü berraklaştıralım. Günlük periyotta hacimlerin e, güçlü devam ederken Cuma kapanışında böyle bir negatife dönük bir hacim olgusu ile karşı karşıya kaldı. Günü her şeye rağmen beş yüz seksen beş seviyesinde kapatması hisse fiyatlaması için e, aylık pivot değerinin üzerinde, E M A yirmi bir seviyesinin üzerinde olması tabii ki önemli ve pozitif. E, önemli değerlerden bir tanesi ise e, R S I'nin elli seviyesinden aldığı destekle birlikte tekrar yeşile dönmesi ve e, kafayı yukarı çevirmesi, momentumun kendi ortalamasını keserek üst bölüme doğru atağa kalkması, hisse fiyatlamasındaki düşen kırılım hattındaki bu kapanış E, pazartesi için hani pozitife daha yakın bir görüntü sergilemesine sebep oluyor hissenin teknik açıdan. Bu bölgeyi bu şekilde devam ettirebilirse üst bölümdeki ikili tepe direnci olan altı yüz seksen birli seviyelere doğru tekrar gitme eğiliminin e, güçlendiğini bize ifade ediyor teknik açıdan. Şöyle dört saatlik periyotta da baktığımızda hani negatif bölge olarak düşünürsek alt bölgede yakın destek e, fiyatlamaları açısından beş yüz yetmiş üç, beş yüz altmış bir, beş yüz kırk altı, beş yüz otuz iki yakın destek bölgesi bu bölge. E, hisse fiyatlamasının tutunması gereken ve güçlü destek bölgesi oluşturmaya çalıştığı alan. E, özellikle beş yüz otuz iki seviyesinde bulunan aylık pivot değerinin üzerinde e, hala gücünü koruyabiliyor olması oldukça önemli. E, bu ay e, sürekli bu bölgenin üzerinde kalmak için özel çaba harcadığını söyleyebiliriz teknik açıdan. Dediğimiz gibi e, üst bölümde yukarı doğru ivmelenme devam ederse altı yüz elli üçlü rakamlar direnç olarak, yakın direnç olarak karşısına çıkacak. Üst bölümde de altı yüz seksen ve yedi yüz on dört dirençleri var. Tekrar destek olarak söylememiz gerekirse beş yüz yetmiş üç beş yüz altmış bir destekleri önemli destekler olarak karşısına çıkıyor. E, saatlik periyotta E M A'lar birbirine çok yakın, sürekli birbirinin içerisinden ortalamaların girip çıktığını görüyoruz. E, bu da dinlenme bölgesi olarak özellikle R S I'nin günlük ve dört saatlik periyotta dinlenme bölgelerine işaret ediyor. Şöyle günlük periyotta baktığımızda ise e, R S I'nin elli seviyesine kadar bu bölgede güzel geri çekilme yaptığını görüyoruz. Bu da ise fiyatlamasının potansiyel e, fiyatının e, piyasada, e, piyasanın bu değeri kabul ettiği anlamına geliyor. üç aşağı beş yukarı. E, bu şekilde arkadaşlar. Hani kısaca destek bölgeleri ve direnç bölgelerini bu şekilde ifade etmiş olalım. Hemen İpek hissesine de geçelim. Şöyle bir temizlik yapalım bakalım. Şu da çok karışmış destekler. Şöyle bir çizimleri kaldıralım. Hareketi net görelim. Teknik açıdan arkadaşlar görüyorsunuz zirvesel bölgesi şöyle bir alan oluşturmuş durumda. Şurayı milimetrik yapalım. Hani kırk doksanlı direncine doğru gitmeye çalışan bir e, hareket sergilediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bu bölgede yine e, yakın destek seviyesi olarak şuradaki dip bölgesini şöyle realize alanı olarak baz alırsak otuz üç seksen ile kırk bir seviyeleri arasında bölgeye oturmuş durumda hisse fiyatlaması. E, Kasım ayının sonundan beri diyelim, yani Aralık ayından beri son iki aylık dönem e, bu fiyatın içerisinde geçiyor, realize oluyor ve bu bölgeyi E, R S I'yi güzel dinlendirmiş bir görüntü sergilemiş. R S I'yi kırklara kadar indirdikten sonra hisse tekrar buralardan bir tepki aldığını görüyoruz. Şöyle dört saatlik grafiği açtığımızda ise E M A iki yüz otuz üçten çok güzel bir destek alıp tekrar bütün E M A ortalamalarının üzerine çıkan hisse fiyatlaması aylık R bir seviyesini test etmiş ve şimdi, e, dinlenme bölgesi olarak, e, teknik açıdan otuz yedi yirmi iki otuz dokuz otuz sekiz arasında böyle biraz yatay mı yapacak yoksa bakalım üst bölüme mi geçecek? kırk doksan dört, e, denemesi de yapabilir, e, bu bölgede. Hemen şöyle bir de aşağı alalım. Şurayı kırk altmış altı kırk yetmişler önemli, e, yatay direnç bölgesi olarak karşısına çıkacak gibi gözüküyor. Teknik açıdan momentum aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Eğer R S I'de yetmişlerin üzerine doğru atarsa, e, üst bölgede bir R iki denemesine şahit olabiliriz. Hisse fiyatlamasında İpek'te kırk üçlü seviyelere. Teknik açıdan, e, otuz yedi yirmi iki yakın ve yatay destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Saatlik periyotta görüntüsel olarak baktığımızda E M A yirmi bir otuz sekiz otuz, e, E M A elli beş otuz yedi yirmi sekizde olduğunu görüyoruz. Hisse fiyatlamasının yakın destek seviyeleri olarak bu bölgeyi güçlü şekilde devam ettirebilecek mi bakalım, hep birlikte şahit olacağız. dört saatlik grafiğe tekrar geri dönersek H U L sistemle bakmamıştık. Hemen H U L on dört elli üzerinde, e, yoluna devam eden görüntüyü sergiliyor. Teknik açıdan bir H U L elli sorgulaması yaşadıktan sonra yine üzeri de, yukarı doğru güçlü bir hareket, e, gelmiş. otuz sekiz sıfır dört, otuz sekiz elli destekleri önemli. Bunların kırılımı halinde H U L yüz otuz beşli seviyelerde arkadaşlar buralara doğru geri çekilme oluşturma ihtimalini her zaman göz önünde bulundurmakta fayda var. Yakın trend desteklerini, e, bu şekilde takip edebiliriz arkadaşlar. Fiyat ortalamaları açısından söylüyorum. Umarım, e, aynı şekilde bahsettiğimiz şekilde yukarı yönlü gücünü koruyarak devam ettiren hareketlerine şahit oluruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu üç hisse KOZAA, KOZAL, İPEKE hisselerin son durumlarını analiz ettik. Herkese, e, bol kazançlı iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.